Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda e, aklımdaki kişi pişman mı, dönecek mi, geri adım atacak mı, tekrar birleşme var mı diye bir açılım yapmak istiyorum. Destemi kolektif bilince niyetle karıştırıyorum. Diyorum ki aklımdaki kişi pişman mı ve dönecek mi? Bir bakalım kartlarımız ne diyor. Şu anda kara kara ne yapıp edip de e, tekrardan bir araya gelebiliriz, bu durumu nasıl tamir edebilirim, nasıl düzeltebilirim diye düşünüyor. Kolektif bilinçte e, yüksek enerji olarak aynı çatı altında yaşayan, hatta evli olanlar dahi olabilir. E, bu ayrılıkta e, evet, evli olanların enerjisi çok yüksek çıktı, onu söyleyeyim sevgili izleyenler, video izleyenler. E, ama onun dışında aralarında ciddi bir ilişki olup da ayrılık yaşayanlar için de aynı şeyi söyleyebilirim ki karşıdaki kişi sizinle aranızı düzeltebilmek için, arasını düzeltebilmek için e, ne yapabilirim ve nasıl e, bir şeyle gidebilirim, nasıl bir adımla ona gidebilirim diye düşünüyor. Birazcık mantıkla düşünme ve hareket etmek istiyor ve aslına bakarsanız somut bazı göstergelerle size gelmek istiyor. E, diyor ki yani artık e, bu ilişkide bu, bu ilişkiyi kurtaracak böyle boş sözler ya da sadece duygusal sözler değil, e, birazcık somut bir şeylerle gitmem gerekiyor. Bir teklifle gitmem gerekiyor. Hatta bu ilişkiyi e, esas şimdi başlıyor. Bundan sonra bizim ilişkimizin adına ilişki denilecek e, hale gelecek dercesine e, ciddi adımlarla e, size doğru ilerleme enerjisi var. E, ilk e, kontağınız ve ilk görüşmeniz, evet, size doğru bir adım atıyor. Altılı vakitler. Altılı vakitler, altı saat, altı gün, altı hafta, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı gibi düşünebiliriz. Ee, ve e, ilk adımda, ilk konuşmanızda bir tartışma, geçmiş hesapların görülmesi, e, etekteki taşların dökülmesi durumu var. E, ama size karşı sevgisi gerçek ve sevgisini, kalbini adeta altın tepsiyle size sunuyor. E, ve de e, suçluluk duygusuyla e, affetmenizi istiyor. Bazı konularda size haksızlık yapmış olduğunu e, ve bunun affını dilemek istediğini, bunun vicdan yükünü duyduğunu söylüyor. İlişkiyi yeniden başlatmak, yeniden canlandırmak için bir şeyler yapmamız gerekir diye sizinle e, konuşmak istiyor ve yokluğunuzda inanılmaz acı çekiyor şu anda. E, çok pişman, uzun bir süredir sessiz kalmış görünüyor ve o sessizlikte tamamıyla bu ilişkinin acısını e, çekmiş, yasını tutmuş görünüyor. E, siz güçlü tarafsınız, ilişkide kontrolü sağlayacak olan sizsiniz. E, karşı taraf birazcık aklı başına gelmiş birisi olarak size e, adım atmak istiyor fakat eli kolu bağlı, çaresiz hissediyor kendini şu anda, bir fikir bulmaya çalışıyor. E, ve e, bulacağı fikir artık bu ilişkiden vazgeçmekle bu ilişkiye devam etmek arasında net bir karar vermesini sağlayacak ama karar kararı devam etmek arasında devam etmek hususunda olacak.
Yani yükselen enerjilere göre size adım attığında önce siz hemen kabul etmeyebilirsiniz. Birazcık kendinizi çekebilirsiniz ama sonrasında uzlaşmanız var. Dengeye geliyorsunuz ve tekrardan ilişkinizin devamını görüyorum. Yani kısacası çok pişman biriyle karşı karşıyayız ve kesinlikle geri dönmek istiyor. Fakat bununla ilgili e, somut adımlar, somut söylemlerle size gelme e, hedefinde, niyetinde altılı vakitlerde diyor. Umarım uyumlanmışsınızdır, umarım faydası olmuştur. E, kendiniz için de sorular sormak isterseniz D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.